Bugün size göstereceğim madeni parayı buraya saklayın, hem evde hem de işinizin gelişmesi için her taraftan para çekeceksiniz. Dolayısıyla bu basit teknik, finansal kaderinizi bir gecede değiştirebilecek ev eşyalarını kullanıyor. Kulağa inanılmaz geldiğini biliyorum ama denedim ve şimdi para bana doğru akıyor. Bunun sizin için de işe yarayacağını biliyorum, bu yüzden enerjiyi kendi lehinize manipüle etme, eski tekniğini kullanarak birçok yeni gerçekliği tezahür ettirebildiğinizden emin olun. Sadece, manevi seçkinler tarafından bilinen zenginliği çekmenin sırlarını açığa çıkarıyorum. Bolluk ulaşılamaz görünebilir, ancak bu bizim insan olarak doğuştan gelen hakkımızdır. Hem bilim hem de maneviyat, enerjinin yönettiği bir dünyada yaşadığımızı ve enerji alanlarını manipüle etmenin sonuçları bizim lehimize değiştirebileceğini gösteriyor. Kuantum fizikçileri, tüm evrenin titreşen enerji alanlarından oluştuğunu iddia ediyor. Enerjiyi kasıtlı olarak kanalize ederek, gerçekliğimizdeki her şeyi etkiliyoruz. Bu nedenle atalarımızın manevi gelenekleri vardı ve uzun zamandır fiziksel hedeflere ulaşmak için enerjiyi kullanmalarına izin veren ritüeller uyguladılar. Kutsal nesnelerin refahı etkilediği İncil'deki bir emsal de vardır. Sayılar kitabında Tanrı, Musa'ya enerjisiyle zenginlik ve koruma sağladığına inanılan, lüks bir altın tılsım olan bir çadır yapmasını emretti. Bugün, enerji alanımızı kıtlıktan aşırı bolluğa kaydırmak için, basit ev eşyalarını kullanarak kendi modern çadırımızı yaratacağız. Tutarlı uygulamalarla, finansal dünyanızın tüm alanlarında radikal olumlu değişiklikler bekleyin. Hayatınızı değiştirecek bu tekniği adım adım öğrenmenize yardımcı olduğum için çok mutluyum. Evrenin güçlerini kullanmak için, sıradan nesneleri kullandığımız için doğru malzemeleri toplamak çok önemlidir. İlk önce tuz. Normal deniz tuzu veya Himalaya pembe tuzu kullanın. Yüksek kalitede olduğundan ve herhangi bir katkı maddesi içermediğinden emin olun. Tuz kristalleri, niyeti enerjik olarak güçlendiren, mükemmel bir geometrik moleküler yapıya sahiptir. Seramik, bakır, kristal veya ahşap gibi doğal malzemelerden yapılmış küçük bir kase seçin, plastikten kaçının. Doğal malzemeler daha yüksek titreşim seviyelerinde rezonansa girer ve enerjik olarak zenginlik frekanslarını çeker. Şimdi madeni paraları, şu anda dolaşımda olan yedi metal madeni parayı cüzdanınızdan alın. Eski, yabancı veya sahte madeni paralar kullanmayın, çünkü bu enerji baskısı, yalnızca ülkenizin mali refahına doğuştan bağlı meşru dolaşımdaki para birimiyle çalışır. yedi madeni paraya sahip olmak, finansal büyümenizi ruhsal olarak artırmak için, bu büyülü mutlu ve İncil'deki önemli sayının gücünü kullanır. Her bir öğeyi dikkatli bir şekilde elde etmek için zaman ayırın, bunları olumlu beklentilerle nazikçe ele alın, bolluk, şükran ve heyecan duygularını bilinçli olarak materyallere aktarmak. Yakında finansal kaderinizi kökten değiştirecekler. Önce zenginlik tılsımımızı inşa etmek için enerjik bir bolluk temeli yaratırız. Çalışmak için sessiz bir yer bulun ve tuzu yavaşça kasenize dökün, gerçekliğinize akan sonsuz refahı görselleştirin.
Yaklaşık beş santimetre yüksekliğinde bir slide oluşturun, sıkıca tuz serpin. Ben bir para mıknatısıyım veya zenginlik hayatımı aşıyor gibi olumlu finansal ifadeleri tekrarlarken, niyetlerinizi tuz kristallerine kapatarak, sarsılmaz bir güvenle hararetle konuşun. Kendinizi delicesine başarılı ve mali açıdan iyi durumda bir insan gibi hissedin. Bu höyük, enerjik olarak, genetik olarak ve yakında fiziksel olarak yarattığınız bolluğun sağlam temelini sembolize ediyor. Üzerine yerleştirilen yüklü madeni paralar aracılığıyla iletilen finansal bilgileri güvenli bir şekilde güvence altına alacaktır. Enerji alanınızı, kelimenin tam anlamıyla refah kaynağı olacak şekilde yeniden inşa ediyoruz. Buradaki anahtar olumlu bir tutumdur. Şimdi madeni paraları dokunsal, kinetik şarj yoluyla manyetik finansal enerjiyle dolduruyoruz. Madeni paraları birer birer alın, her birini her iki elin baş parmağı ve işaret parmakları arasında dikkatlice tutarak, dikkatlice bakarak madeni parayı yavaşça saat yönünde çevirin. Hayatınıza ne kadar büyük miktarlarda paranın canlı ayrıntılarla aktığını hayal edin. Bolluğu sanki şimdi oluyormuş gibi gerçekten görün ve hissedin. Bu parayla satın alacağınız şeylerle duygularınızı şımartın. İçinizde titreşen finansal özgürlüğün, rahatlamanın ve sevincin tadına bakın. Bunu ne kadar gerçek yaparsanız, bu yeni gerçekliği madeni para aracılığıyla o kadar güçlü aktarırsınız. Sırayla, bilinen ve bilinmeyen kaynaklardan her gün zenginlik gerçekliğime akıyor, ben bir para mıknatısıyım, refah beni kolayca bulur gibi ikna edici finansal ifadeleri yüksek sesle tekrarlayın. Zenginlik sembolleri için momentum ve enerji kanalı oluşturarak her madeni paraya en az bir dakika harcayın. Bu sıradan metalleri finansal özgürlüğün, yaşamı değiştiren gücüyle doldurun. Şimdi, yüklü madeni paraları stratejik olarak tuz bazlı olarak, çekiciliği artırmak için manyetik enerji akışını geometrik olarak kullanacak şekilde yerleştiriyoruz. Yüklü paraları, her biri üç ve tondan oluşan iki yığın halinde gruplandırın, bir yığını dikkatlice madalyonun sol ön köşesine ve diğer yığını sağ arka köşeye yerleştirin. Merkezde yeterli alan kaldığından emin olun, bu çapraz ızgara, madeni paralarda yoğunlaşan, zenginlik enerjisini gerçekliğinize çeken, enerji girdabına benzer güçlü bir yönlü çekim yaratır. Ayrıca milyarderin dolar işareti veya grafiklerdeki yükselen oklar gibi finansal bolluğun tanınabilir sembollerini de taklit ediyor. Bilinçaltında her taraftan gelen servetin sinyalini veriyor. Madeni parayı paketlenmiş tuza, sıkıca batırmak için zaman ayırın. Sembol ızgarası bu artan parasal enerjiyi kanalize ederken, refahın hayatınıza hızla aktığını hissedin. Şimdi servetin hunisini merkez eksenindeki son ana madeni parayla kapatıyoruz. Paranın maksimum manyetik çekim gücüne ulaşmak için tüm şebekeye enerji veren ana aktivatör görevi görür.
Kalan son parayı alın tüm tılsımı canlandırıyor. Aynı işlemi tekrarlayarak, rüya gibi zenginliğin gerçekliğimizi nasıl doldurduğunu hayal ediyoruz. Bunu olabildiğince gerçek hissedin. Finansal özgürlüğün artık bana ait olduğunu yüksek sesle söyleyin. Bu inancı metale aktardığınızda, atomik yapısını derin, bol enerjilerle damgalayarak mutlak güven